Hocam çok teşekkür ediyoruz. Hocam bu geriden gelen genç yeteneklerimiz var. Ee, işte bunlar kimisi konservatuvara, Güzel Sanatlar Akademisi'ne hazırlanıyor. Kimisi eğitimine devam ediyor. İşte kimisi mezun olmuş ya da hayır, ben müzik yolculuğuma alaylı olarak devam etmek istiyorum diyen bu genç yeteneklerimize kendi tecrübelerinize dayanarak nasıl ilerlemelerini tavsiye edersiniz? Bu konuda neler söyleyeceksiniz hocam? Ağzınızdan çıkacak cümleler çok önemli hocam. Buyurun.
Teşekkür ederim Fikret Bey. Ee, bu sorun aslında çok derin bir konudan bahsediyorsunuz.
Rica ederim.
Benim en başta aklıma gelen şey dil öğrenmek.
Evet. Evet hocam.
Çünkü Türkçe kaynak bulmakta zorlanacaklardır. Ve ne kadar çok dil konuşurlarsa o kadar iyi. Onlar için de o kadar iyi olacaktır. Yani sizinle daha önce konuştuğumuzda mesela benim piyano teknisyenimden bahsediyordum. Altı dil konuşuyor.
Evet.
Buradaki genç öğrencilerim var mesela üç dil konuşuyor yedi yaşındaki çocuk.
Ne güzel hocam. Evet.
Aslında ne kadar çok dil öğrenirlerse o kadar iyi. Birinci şey o. Ee, çünkü başka kaynakları okuyacaklar. Aynı zamanda mesela klasik müzikten bahsediyorsak notadaki görecekleri notasyonlarda da değişiyor. Çünkü on dokuzuncu yüzyıla bakarsanız benim uzmanlık alanım romantik dönem.
Evet.
O zaman da çok e, e, nasyonalist duyguların geliştiği bir dönem. Herkes kendi ülkesini savunmak istediği için normalde İtalyanca terminoloji kullansak bile onlar kendi dillerinde yazıyorlar.
Evet.
Dolayısıyla Fransız bestecilerden Fransızca geliyor, Alman bestecilerden Almanca geliyor.
Tabii ki evet.
Bunları da anlamanız gerekiyor. Çünkü e, Türkiye'deki eğitimde biraz farklı olarak ben araştırmalarını önereceğim. Şöyle, e, mesela buradaki verdiğimiz eğitimde ve pek çok gelen gençte gördüğüm sorun da şey, e, tarihle müziğin bağlantısını bilmiyorlar.
Evet.
Politik olaylarla, geçmişteki yaşanmış şeylerle olan müziğin bağlantısını bilmiyorlar. Aynı zamanda e, bu bağlantıyı bilmedikleri zaman eseri yerine koyamıyorlar. Dolayısıyla e, yorumlarında çok ciddi sorunlar başlıyor. Notayı çok detaylı okumayı bilmiyorlar. Çünkü nota okumak demek klasik müzikte bahsettiğiniz zaman sadece yazan tuşların yerini okumak değil. Bir de bestecilerin oraya koyduğu işte normal yazımdan bahsederseniz virgülü, noktalı virgülü, noktası, ünlemi, paragraf başı gibi işaretler koyuyorlar aslında notalara. Klasik müzikte de var bunlar. Ve bunları okumayı öğrenmek, anlamayı öğrenmek. Aynı işareti Beethoven'la kullandığı zaman tam olarak aynı şeyi istemiyor. Schumann'la arasında fark var. Prokofiev'e gelirseniz bambaşka bir hikayeye giriyorsunuz. Bunları öğrenmek çok önemli. Bunlardan kısaca bahsedersem, bir örnek vermek için söylüyorum gençlerimize. Şöyle düşünün.
Ankara'dan İstanbul'a gitmek yolu. Bugün çok kolay. Ama eğer besteci bunu Ankara'dan İstanbul'a gidiş yolunu anlatıyorsa ve bu eser bin sekiz yüz ellide yazıldıysa bin sekiz yüz ellide o besteci o yolu uçakla gitmiyordu.
Evet hocam, doğru.
Nasıl gidiyordu? Ne kadar zaman harcıyordu? Onu yapmak için zorlanıyor muydu? Kolay mıydı? Ne oluyordu? Onu düşünerek yerine oturtmak gerekiyor. Çünkü benim çok verdiğim örneklerden bir tanesidir Beethoven. Beethoven'ı tam olarak anlayamazsınız eğer Fransız devrimini bilmiyorsanız. Fransız ihtilalini bilmiyorsanız.
Evet, doğru.
Fransız ihtilalinin olma sebebi insanların, Fransız halkının eşitlik ve e, e, ve özgürlük savaşıdır. Yani haklarını isteme savaşıdır.
Evet.
Bunun da Beethoven'da çok insani bir yeri vardır. Çoğu insanın düşünmediği e, Beethoven, Ludwig van Beethoven aslında kökeni e, büyük büyük babası Belçikalıymış. Belçika'dan gitmişler Avusturya'ya. E, yalnız Avusturya'da von, yani V O N, V O N diye yazılan e, bir asilzade ünvanı.
Evet.
Sadece asiller von kullanabiliyorlar. Ama Belçika'da e, benim adımdaki gibi Gil veya oğlu gibi bir anlama geliyor o van.
Evet.
Avusturya'ya gitmişler. Herkes onları asil gibi davranmaya başlamış. Onlar da bir şey dememişler. Hani şikayetçi olmamışlar durumda. Ama aradan yıllar geçmiş.
Evet.
Beethoven evlenmek istemiş. Bir hanıma aşık olmuş. Ve o zaman evlenebilmek için herkes asilseniz asiller mahkemesinden, halktansanız halkın mahkemesine izin alınması gerekiyormuş. Ha, bahsettiğim hanım da asil olduğu için asiller mahkemesine başvurmuşlar. Ve Asiller Mahkemesi çıkarmış, demiş ki senin Beethoven asil değil, o Belçika'dan geliyormuş, evlenememiş. Tam bunlar olurken Fransa'da özgürlük ve eşitlik diyen, bu Asiller Mahkemesi'ni, Halk Mahkemesi'ni kaldıran, herkesin istediğini yapabileceğini anlatan bir hareket başlıyor.
<laughs>
Beethoven çok seviyor bunu, o Avusturya'ya da gelsin istiyor.
Evet.
Ama onun derdi başka. Evlenecek o. Hani mesela o herkesin bahsettiği Für Elise'yi dinlerken onu düşünürseniz, o, o hanım için yazılmıştır çünkü. Bambaşka bir şekilde dinliyorsunuz.
Evet.
Evlenmek istiyor bizimki.
Evet. Evet. <laughs>
Yani
Evet. Evet hocam, teşekkür ediyoruz.
o, o araştırmayı yapmak olacaktır en azından.
Gönül dağı yağmur yağmur boran olunca, akar can özümden sel gizli gizli. Bir tenhada can cananı bulunca, sinema yaralar yaroy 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 yaroy. Dil gizli gizli, dil gizli gizli. Sinamı yaralar yaroy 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 yaroy. Dil gizli gizli, dil gizli gizli.
Yayınlarımın en önemli kısmına geldik. Bu geriden gelen genç yeteneklerle alakalı olan geleceğe ışık olmak adına olacak gelecek soru, bu konudaki düşüncelerinizi alacağız. Hocam geriden gelen genç yeteneklerimiz var.
Evet.
İşte biliyorsunuz. İşte bunların bir kısmı konservatuvara, Güzel Sanatlar Akademisi'ne hazırlanıyor. İşte bir kısmı eğitimine devam ediyor.
Hı hı.
İşte bir kısmı mezun olmuş. Ya da hayır diyor, işte ben müzik yolculuğuma bu şekilde akademik olarak değil de alaylı olarak devam etmek istiyorum diyen bu genç yeteneklerimize kendi tecrübelerinize dayanarak nasıl ilerlemelerini tavsiye edersiniz? Bu konuda neler söyleyeceksiniz hocam? Buyurun.
Ben bir yola belir- e, girmeden önce mutlaka bir rotanın belirlenmesi gerektiğinin taraftarıyım Fikret Bey. İlk önce insan gelecekte ne yapmak istediğini en baştan planlayacak.
Evet.
Çünkü hedefi olmayan bir gemiye hiçbir rüzgar yardım edemez.
Evet. Çok güzel hocam.
Yani ilk önce bir hedef belirleyeceğiz. Ona göre, o hedefe göre çalışmalarımıza başlayacağız. İlk kısmı hedef belirleme kısmı.
Evet.
İkinci kısmı ve bence çok daha önemli olan ve yani hedef belirlemeden de müziğe olan kabiliyetten, eğilimden, yetenekten de daha da önemli bir kısım var ki o da çalışma kısmı, disiplin kısmı.
Evet.
Yani şöyle söyleyeyim, bu konuyu da birazcık açmak istiyorum. Ben konservatuara girdikten sonra belki onlarca, belki yüzlerce müzisyenle karşılaştım. Gerek alaylı olsun, gerek eğitimli olsun, gerek konservatuarlı olsun, gerek farklı yerlerden olsun.
Evet.
Birçok müzisyen tanıdım.
İçlerinden gerçekten hani kendi içimden şunu söylediğim kişiler oldu. Evet, gerçekten bu insan müzik için doğmuş. Yani direkt hani Mevlam yaratmış, yani direkt buna demiş ki yani sen müzisyen olacaksın demiş. Yani böyle birkaç tane tek tük bu insanlardan var. Ama benim gördüğüm kadarıyla diğer kesimlerden bahsediyorum. Geri kalan kısımlarından bahsediyorum. Yetenek dediğimiz şey bu işin yüzde beşi, yüzde onu. Yüzde doksanı, yüzde doksan beşi çalışma kesinlikle. Çok çalışmak ve doğru çalışmak ve disiplinli çalışmak çok önemli. Bunun için de e, mutlaka bilen birisi tarafından özellikle genç kardeşlerimizin bir şekilde yönlendirilmeleri gerektiğinin taraftarıyım. Yani e, ilk önce zaten kendimizde onu hissetmemiz gerekiyor. Yani özellikle küçük kardeşlerimiz için, küçük çocuklar için e, ilk önce içlerinde müziğe ait bir istek, bir heves var mı?
Evet.
İlk önce onu kontrol etmemiz lazım. Onların bunu fark edebileceği bir çağda olmaları lazım.
Evet.
Onun dışında bir hazır bulunuşlukları gerekiyor. Yani iki yaşında bir çocuğa, üç yaşında bir çocuğa gidip de kontrbas çaldırmak mesela çok doğru bir şey değil. Niye? Kontrbas perde aralıkları çok geniş, e, güç isteyen, yani kabiliyet kadar fiziksel güç isteyen bir çalgı aynı zamanda.
Evet.
Ondan dolayı hani birazcık da onun vücudunun da bedeninin de fiziksel olarak hazır olduğu bir zamanda e, çalıştırmak çok önemli.
Evet.
Çünkü e, bir şeyi yapamadığını gösterirsiniz bir çocuğa, vazgeçer.
Evet.
Yani onu caydırmış olursunuz. Belki de ileride çok iyi bir yeteneğe sahip olacak, çok iyi bir müzik anlamında çok iyi bir konumda olacak bir çocuğu küçük yaştan küstürmüş olursunuz mesela. O yüzden hani belli bir e, şeyde olmaları bence önemli.
Evet.
Dediğim gibi ama ne olursa olsun, nasıl olursa olsun doğru bir yönlendirme, doğru bir çalışma, disiplinli bir çalışma ve çok çalışma.
Evet hocam.
Kesinlikle çalışmak ya arka yani buradan e, sesimi duyan olacak e, duyacak olan e, genç kardeşlerimize de sadece çalışmak diyorum yani. Yetenek de önemli bir şey yani yetenek es geçilemez asla.
Evet.
Yani içinde olmayan bir insana zorla enjekte edemezsiniz müziği, bu kabiliyeti ama yani eğer yetenekli kardeşlerimiz bu konuda ilerlemek istiyorsa mutlaka çalışmalar lazım.
Evet.
Gece çöker, günler solar, gözlerime yaşlar dolar. Hatıralar bende ağlar. Neredesin ay yüzüm? Karakollar mı kuruldu? Kelepçeler mi vuruldu? Bak bugün de akşam oldu. Neredesin ay yüzüm? Bahçe duvarından açtım, bahçe duvarından açtım, sarmaşık güllere dolaştım, sarmaşık güllere dolaştım. Öptüm sevdim helalleştim, öptüm sevdim helalleştim. Yanıyorum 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 hele, mail oldum gonca güle, acem şalı ince bele, mail oldum gonca güle. Bir bakışta yaktın beni, bir bakışta yaktın beni, derdine bıraktın beni, derdine bıraktın beni. Yaktın beni, yıktın beni, yaktın beni, yıktın beni. Yanıyorum, yanıyorum, yanıyorum hele, mail oldum gonca güle, acem şalı ince bele, acem şalı ince bele. Giderken hiç düşündün mü? Bir parlayıp bir söndün mü? Söylediğin yalanların bu kaçıncı yıl dönümü?